Minişler dileniyor. İyi seyirler. Ah, fakirleştik işte. Fakirlik bu ne denir? Gof gof al. Of bir bakarız. Aa, siz fakir mi oldunuz? Kıyamam ben size. Aslında kıyarım çünkü ben zengin. Para vereceksen ver, vermeyeceksen git. Ay tabii ki de vereceğiz, Allah Allah. Kaç lira var? Sana yüz lira vereceğim. Al. Hadi oğlum. Geldim. Sana akülü, akülü araba alacağım. Yuhuu. Sevincini sonra yaşarsın. Bak ben sana daha neler alacağım. Neler neler. Geliyorum anişku. Çocuk ters yürüdü. Neyse. Oo, bayağı bir şey oldu. Hadi gidelim. Tamam baba. Oğlum yani muhteşemsin artık, biz fakirleştik. Bu arada anne bu, bu nedir ya? Bilmiyorum, bu varmış. Tamam kızım, sana sana gof gof alacağım. Gelsene. Allah, çocuk dondu. Gelsene Allah Allah. Gof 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 gücü. Ay gidemedim. Gof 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 gücü. Yuh artık, çocuk markete uçtu. Aa, siz fakir mi oldunuz? Evet. E bu ne? Bu varmış. Bunu bulduk. E, yirmi lirasını kızıma, yirmi lira daha bana, otuz mil, otuz lira da size vereceğim. <gasps> Çok teşekkürler. Ayaklarınızı yaladım. Alt üstü bir otuz kuruş verdim. Bakayım sahte mi? Gerçek. Allah! Evet, işte bu ne denir Zeynep diye. Kim ne para verir Allah Allah ya. Çekil. Çekil. Ben bunu alıyorum. Oğluşuma götüreceğim. Ya benim o ya, benim. Olsun, bizde daha para.